Biliyor musun?
Balon balığı yiyen biri ağır yedi kişi hastanelik oldu.
Ama
İskenderun'da denizden tutulan zehirli balon balığı tüketen aynı aileden ikisi çocuk yedi kişi hastaneye kaldırıldı.
Tamam, vereceğiz.
Git oğlum git hadi git git nene nene. Git nene hadi git git anne nene.
Son yıllarda Akdeniz ve Ege'de yaygın bir şekilde çoğalan balon balığını İskenderun'da yakalayıp evlerinde pişirip yiyen aile zehirlendi.
Keçi gibi.
Tek hamlede. Şuradan ye bakayım.
Müfit Arslan'ın durumu ağır olurken diğer yedi kişi kontrol altında.
Ne yaptın işte? İyisiniz ha?